1000 kere başarısız olmadıktan sonra ben o kimseyi ciddiye almam. Bana başarısızlıklarınla gel. Başarısızlık CV'nin, başarı CV'nin en az 10 katı olmalı. Böyle bir çağda tabii ki doğaçlama yaşamak çok önemli. Yani dedik ya, doğaçlama yaşamak neden önemli? Her gün hayrete düşmemiz gerekiyor. Hani Abdullah Gül diyor ya, hayret ediyorum. <laughs> Yani hayret etmemiz gerekiyor. Her gün bir hayret makamına ermemiz gerekiyor. Hayret edecek şeyler yaşamamız gerekiyor. Yani hayrete düşmezsek bizi hayrete düşürürler. Bak bunlar hep atasözüdür. Yaz bunları bir kenara. Bak bunlar atandan Fahri, atandan söz, bir kenara koy bunları. Sen kendini hayrete düşürmezsen birileri gelip seni hayrete düşürürler. Onun için kendi kendini şaşırtman gerek. Kendi kendini nasıl şaşırtacaksın? Böyle sıra dışı bir şeyler yapacaksın. Araştıracaksın, okuyacaksın. Hiç okumadığın alanlarda okuyacaksın. Kendini zorlayacaksın. Ufuklarını zorlayacaksın. Biraz risk alacaksın. Hayatında biraz meraklarının, ilgi alanlarının, sevdiğin şeylerin peşinden maceraya atılırcasına maceraya atılacaksın. Ve defalarca başarısız olacaksın. Bu işler böyle. 1000 kere başarısız olmadıktan sonra ben o kimseyi ciddiye almam. Bana başarısızlıklarınla gel. Başarısızlık CV'nin, başarı CV'nin en az 10 katı olmalı. Ve bunları ciddi söylüyorum. Yani böyle başarısızlık CV ise alt alta yazdığında 50 sayfaya ulaşmıyorsa sen daha hiçbir şey başaramamışsın. Yani önce başarısızlıklarının listesinin çok uzun olması gerekiyor. Bir 50 sayfa bir başarısızlık listesiyle gel bana. Yoksa ben ciddiye almam. Yeterince çünkü deney yapmamışsın demektir yani. Yeterince deney yapacaksın ki başarısızlıklarının listesi giderek artsın. Çünkü o başarısızlık listesinden çok büyük bir öğrenme kalemleri de ortaya çıkıyor. Yani sen 50 sayfa bir başarısızlık CV ki benim mesela CV'm var yani 50 sayfa şey yapsam çıkar yani başarısızlık CV'si hazırlasam. Yani onu da hazırlamıyorum, moralim bozuluyor. <laughs> Yarıda hep böyle enerjim kayboluyor açıkçası. Bir de böyle hatırlamak istemediğim bir sürü şey de var açıkçası. Kendimi bir türlü disipline edemedim yani bitiremedim o CV'mi. Öbür CV'yi hevesle hazırlıyorum da bu CV'de hep şey yapıyorum böyle yarıda bırakıyorum. Neyse ama güzel bir egzersiz. Aslında yani başarısızlıkla kurduğumuz ilişki daha sağlıklı olması gerekiyor. Bunlar da hayatın doğal akışında mutlaka olması gereken şeyler ve ne kadar çok denersen sen o kadar çok yanılıyorsun. Dolayısıyla deney yapmak çok önemli olduğu için ve bu büyük şirketler sürekli zaten işte teknoloji şirketleri deneme yanılma üzerine kuruludur. Yani deney yapmadan hiçbir şeyi sen başaramazsın. Onun için mesela bir şeyi denedin, başvuru gönderdin, bir yere başvurdun, bir proje geliştirdin ama olmadı. Bunların hiçbir başarısızlık değil. Ben buna başarısızlık olarak bakmıyorum. Bunlar öğrenme deneyimi hepsi. Sıçrama taşıdır bunlar. Bir sonraki hedefe başvuruna daha iyi olacaksın.
Bir girişimin battı, bir sonraki girişiminde daha iyi olacaksın. Bu işler maraton işleridir yani. Tabii ki arada işte düştüğün zaman dizin acıyacak, kanayacak oran buran, dikenler batacak. Nereden girdin bu işlere diyeceksin, Allah kahretmesin diyeceksin. Bata çıka ilerleyeceksin. Aman rahatımı bozdum, lanet olsun <laughs> diyeceksin. Herkese kızacaksın. Bütün bunlar olacak yani. Nereden derssiz başıma dert aldım diyeceksin. Bunlar olacak şeyler hepsi yani. Bunlar hayatın tadı tuzu hatta yani öyle diyeyim. O kadar önemli ki bunların sürekli yaşanması gerekiyor. Şimdi Elon Musk'ın başarısızlıklarını saysak, oho, bir ara her hafta füze düşürüyordu. Bütün füzeleri tek tek düşüyor. Bütün şeyler, bütün sistemleri tek tek çöküyor. Olmayacak kişilerle Twitter dalaşına giriyor. İşte bir laf ediyor, şirketinin hisse senedini yerle bir ediyor. Diyor işte hisse senetleri bu kadar pahalı olmamalı diyor. İşte böyle saçma sapan her gün bir saçmalık yapıyor yani. İflasın eşiğinden defalarca dönüyor. Elon Musk kaç kere iflas etti diye bir bakın yani. Bankada hesapları kaç kere bitti bakın yani. Oho! Yani defalarca iflasını. Bu herkes için geçerli. Sen kayda değer güzel bir şeyler yapıyorsan mutlaka başarısızlığı tadacaksın yani. Bunun yolu yok.